Daha önce Orta Dünya evreniyle ilgili yeni çıkacak dizi olan The Lord of the Rings, The Rings of the Power'la ilgili tüm detayları anlatmıştık. Ancak Yüzüklerin Efendisi hayranlarını sevindirecek yeni bir haber daha geldi. Ve biz de sizlere bu videoda Lord of the Rings, The War of the Rohirrim isimli anime projesi hakkında ufak detaylar anlatacağız. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İsterseniz videoya geçelim. Yüzüklerin Efendisi evreni son dönemde yeniden ekranlara taşınacağı bir seriyle gündemde. Önümüzdeki Eylül ayında yayınlanacak olan Yüzüklerin Efendisi Güç Yüzükleri isimli dizi Amazon Prime Video'da izleyicisiyle buluşacak. Tartışmalara konu olsa da büyük bir heyecanla beklenen serinin dışında Yüzüklerin Efendisi evreninde geçen bir de anime geliyor. Daha önce duyurusu yapılan Lord of the Rings, The War of the Rohirrim isimli anime hakkında henüz elimizde fazla bilgi yok. New Line Cinema ve Warner Bros. Ortaklığında gelecek olan yeni Yüzüklerin Efendisi animesi 12 Nisan 2024'te izleyicilerle buluşacak. Tolkien'in kitaplarından uyarlanan ve sinemalarda izlediğimiz Yüzüklerin Efendisi ve Hobbit serilerinden yaklaşık 200 yıl önce geçecek olan animede Rohan Kralı Helm Hammerhand'in hikayesi anlatılacak. Anime aynı zamanda Yüzüklerin Efendisi İki Kule filminde izlediğimiz epik savaş sahnesinin de yaşandığı Miğfer Dibi Kalesi'nin yapılış hikayesini konu edinecek. Anime filmi genel anlamda Peter Jackson'ın sinemaya aktardığı 6 filmle bütünlük halinde olacak. Çıkış tarihiyle birlikte paylaşılan konsept tasarımlar da bunu destekliyor. Filmin yönetmenliğinde ise Blade Runner Black Lotus animasyon filminin yönetmeni Kenji Kamiyama ve Sola Entertainment bünyesinde yer alan yapımcı Joseph Cho bulunuyor. Bununla birlikte Yüzüklerin Efendisi ile Hobbit üçlemelerini senaryoya aktaran Philippa Boyens animenin yapımcılığını üstleniyor. Senaryo Boyens'ın kızı Phoebe Gittins ile Artie Papageorgiou tarafından kaleme alınıyor. Serinin yaratıcı ekibinde ise Yüzüklerin Efendisi filminin akademi ödüllü görsel efekt tasarımcısı Richard Tyler, ödüllü sanat yönetmeni Alan Lee ve Tolkien çizimcisi John Howe yer alıyor. Henüz hakkında çok fazla bilgi ve görsel paylaşılmayan filmin seslendirme kadrosunda hangi isimlerin yer alacağı da henüz belli değil. Ancak yakın zamanda açıklanacağı duyuruldu. Lord of the Rings, The War of the Rohirrim isimli anime projesi konusunda sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın.